O nedenle Hüseyin abimiz Çankırı için bir fırsat olur. Ve Çankırı'da bu fırsatı değerlendireceğine inanıyoruz. Kıymetli teşkilat mensuplarımız, Çankırı'mız inşallah 31 Mart'ta en doğru kararı verecek. Burada belediye başkan adayımız Sayın Hüseyin Filiz parlamentoda birlikte görev yaptık. Ve o görev yaptığımız süre içerisinde ben yakinen şahidim. Gerek parlamento çalışmalarındaki aktif tutumu, gerekse Çankırı ile ilgili sürekli bir şeyler yapmaya çalışması ve Çankırı'nın gelişme ve kalkınması için yoğun bir gayretine şahidiz. Özellikle sanayicilerimizin buraya gelmesi, yeni iş sahalarının burada açılması ile ilgili olarak yabancı firmaların da Japon firması ile ilgili de bir çalışması vardı. Tüm bunların hayata geçmesi noktasındaki çabalarına yakından şahidiz. O nedenle Hüseyin abimiz Çankırı için bir fırsat olur. Ve Çankırı'da bu fırsatı değerlendireceğine inanıyoruz. 31 Mart'ta Çankırı'mızda gerçek belediyecilik inşallah başlayacak. Çankırı'nın özellikle yerel yönetimler anlamında yapılacak projelere bizler destek vereceğiz inşallah. Hüseyin Bey'in halka vaat ettiği projelerin gerçekleştirilmesi ve bunların daha fazlasının Çankırı'ya intikal etmesi noktasında hükümet olarak sonuna kadar arkasında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Tabii Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu da Çankırı için hem geçen dönem parlamentoda Çankırı'yı temsil ederek bu dönemde de yine yoğun bir çalışma içerisindeler. Hem grupta hem kabine olarak bizler, belediye, ilçelerle uyum, bu uyum Çankırı için avantaj olacak inşallah. Bu uyumu hep beraber sağlamanın gayreti içerisinde olacağız. AK Parti'nin kuruluş sebebidir gerçek belediyecilik. Sayın Cumhurbaşkanımız 1994'te İstanbul'u yaşanılmaz hale getiren Cumhuriyet Halk Partisi'nden devraldığında ve kısa süre içerisinde İstanbul'u yaşanılır hale getirdi ve o 4,5 yıllık süre gerçek belediyeciliğin İstanbul'da uygulanması neticesinde bütün Anadolu İstanbul'u yaşanılır hale getiren başkan Türkiye'nin başbakanı olursa Türkiye'de sorunlarından, o 90'lı yılların birikmiş, kronikleşmiş sorunlarından kurtarır dedi ve tüm Türkiye aslında gerçek belediyecilikten bir partinin doğmasını sağladı. AK Parti'nin kuruluş sebebidir gerçek belediyecilik. AK Parti'nin eser ve hizmet siyaseti vizyonu gerçek belediyeciliğe dayanır. 2002'den bu yana da AK Partimiz iktidarda eser ve hizmet siyasetini markalaştırmış, gerçek belediyecilik geleneğiyle tüm ülke satına yayılan bir icraat hamlesine dönüştürmüştür. Ve 22 yıldan bu yana da iktidarda dünya tarihinde en uzun süre kalabilen bir parti ve lider olarak da hem Cumhuriyet tarihimizin rekorunu kırmış hem de dünya siyaset tarihinde de kırılamayacak bir rekora imza atmıştır. Tabii 22 yıldan bu yana biz politikalarımızın merkezinde hep insanı koyduk. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın dedik. Bunu yaparken sadece bir slogan olarak bunu söylemedik. Parti programına yazmakla kalmadık. Bunu uygulamalarımızla gösterdik. Eğitime önem verdik. Gençlerimize, çocuklarımızın yetişmesine önem verdik. Üniversiteler kurduk. Okullarımızı yeniledik. Bütçede en fazla payı eğitime ayırdık. Sağlığa önem verdik. Hastaneler yaptık, şehir hastaneleri yaptık ve teknolojinin son imkanlarını sağlık hizmetine sunduk ve böylece eğitime ve sağlığa verdiğimiz önem sayesinde de özellikle kalkınma ve refahın hızlanması noktasında önemli bir ilerleme sağladık. İnsanımızı güçlendirmek için çalıştık. İnsan güçlü olacak ki aile güçlü olsun dedik. Aile güçlü olacak ki toplum olarak güçlü olalım dedik. Ve istikrarlı kalkınma hamleleriyle 81 vilayetimizi yatırımlarla donattık. Bundan Çankırı'mızda büyük fayda sağladı. Hükümet yatırımları bakımından Çankırı'mızda çok sayıda yatırım gerçekleşti. Barajlarıyla, üniversite yatırımlarıyla ve diğer okullarıyla, yollarıyla hayal dahi edilemeyen hizmetlere bütün illerimizin sahne olduğu gibi Çankırı'mızda sahne oldu. Ve Türkiye'yi enerjide bağımsız, savunma sanayinde yerli ve milli güçlü konuma getirme noktasında çok büyük mesafeler aldık. Dünyada da dış politikada hakkaniyeti savunan, mazlumun hakkını savunan, Filistin'i savunan, dünya beşten büyüktür diyen dengeli, hakkaniyetli, adaletli bir dış politikamızda da Türkiye eksenini kurmanın gayreti içerisinde olduk. Terörün her türlüsüyle mücadele ederek ülkemizin huzurlu bir geleceğe kavuşması için mücadelemizi sürdürdük. Şimdi değerli hemşehrilerim, tabii Çankırı'mızda Gerçek belediyeciliğin başlaması Çankırı'ya çok büyük fayda sağlayacak. Hüseyin Filiz'in parlamento tecrübesi, iş adamlığı tecrübesi ve Çankırı'yı sevmesi ve Çankırı'yla parlamentoda görev yaparken sizler şahitsiniz. Çankırı'ya yeni yeni projelerin gelmesi noktasındaki gayretleri, Grup Başkan Vekilimiz, partimizin üst düzey yöneticisi Çankırı'da. Dolayısıyla onunla oluşturacağı sinerji, el ele vereceği, kol kola vereceği ve bizlerden de özellikle hükümetimizin destekleriyle Çankırı'mıza çok güzel eserler kazandıracak inşallah. Gerçek belediyeciliğin en güzel örneklerinin Çankırı'da 31 Mart'ta vereceğiniz karar sonrası uygulanacağına yürekten inanıyoruz. Adalet Bakanlığı olarak Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi toplantıdan önce de bir değerlendirmede bulunduk. Sayın Valimizle de görüşmelerimiz oldu. Başsavcımız, komisyon başkanımızla da Çankırı'ya girmeden önce yatırımlarımızı değerlendirdik. İl başkanlığında da biraz önce yaptığımız toplantıda Çankırı'ya yaptıklarımız ve bundan sonra neler yapılabilir Adalet Bakanlığı olarak bu konuları da konuştuk. Daha önce de Eylül ayında geldiğimde sizlerle paylaştığımız konular vardı. O konularda ilerleme sağladık. 2024 yılı yatırım programına aldığımız önemli konularımız vardı. Grup Başkan Vekilimizle de birlikte takip ettiğimiz hususlar vardı. Bunları hayata geçirdik. Yani söz verdiklerimizi belli bir mesafe kat ettik ve inşallah bundan sonra da yine burada bugün değerlendirdiğimiz konularla ilgili inşallah yine Çankırı'mız için bakanlık olarak, Adalet Bakanlığı olarak da çalışmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar bizim Çankırı'mıza Adalet Bakanlığı olarak 1 milyar 47 milyon yatırım yapmışız. Bunlardan birisi Çankırı Adalet Sarayı. Yani Çankırı'ya Adalet Sarayı'nı 2011 yılında AK Parti iktidarı kazandırdı. Yine Ilgaz Adalet binamız 2008'de. Bir de tabii bizim özellikle Çankırı için önem arz eden, Çankırı merkezde, şehir merkezinde kalan cezaevinin başka bir yere nakliyle ilgili çalışmamız vardı. Yatırım programında yer alan bir çalışmamız. Çankırı L tipi kapalı cezaevi ve yine açık cezaevi. Toplamda 2526 kişilik kapalı cezaevini biz başka bir yere inşa edeceğiz. Oradan boşaltılan yere de inşallah Çankırı'nın ihtiyacı olan TOKİ konutlarını merkeze, cezaevinin arazisine inşallah inşa edeceğiz.
Merkezde yeni bir mahalle doğmuş olacak. Böyle modern mimaride, Çankırı'ya özgü bir mimaride inşallah bu gerçekleşecek. Bunu tabii belediye başkanımız Hüseyin Filiz inşallah seçildiğinde onunla beraber o projeyi TOKİ ile birlikte daha çabuk hayata geçmesi noktasındaki gayretlerimizi de inşallah hep beraber sürdüreceğiz. Ve yeni yapılacak olan cezaevi de yine merkeze uzak olmayan bir yerde inşa edilecek. Yatırım programında yerini aldı. Şu anda imar çalışmaları var. Mera'dan çıkarılması ile ilgili ve imar çalışmaları devam ediyor. Ve bunlar tamamlandığında da inşallah hem oradaki inşai faaliyet başlayacak. Burada da boşaltılan yerle ilgili de elimizi çabuk tutarak Çankırı'nın konut ihtiyacı, modern, depreme dayanıklı konutları inşallah merkezde inşa etmiş olacağız. Yine Çankırı'mızın Orta ilçesinde geçici kabul aşamasında olan cezaevimiz sadece bir cezaevi değil değerli hemşehrilerim. Orası aynı zamanda bir üretim merkezi. Çankırı ekonomisine, Orta ekonomisine katkı veren bir yer. İş yurtları kurumumuzun orada üretim tesisleri şu anda süt ürünleri tesisi kabul aşamasına gelmiş durumda. Orta cezaevimiz kapasite olarak 303 kişi kapasiteli ama bünyesinde tarım alanları 1500 tane meyve fidanı dikildi. Toprak ıslah çalışmaları yapıldı. Süt ürünleri tesisleriyle ilgili makineler alındı ve orada çevre köylerde süt üreticiliği yapan köylülerimiz, çiftçilerimiz sütlerini cezaevindeki o üretim tesislerine satma imkanı bulacaklar ve orada hem bir istihdam oluşmuş olacak, hem tarım ekonomisine de katkı sağlamış olacağız, hem de Orta'nın ve Çankırı'nın ekonomisine katkı sağlanmış olacak. Ortada önemli bir yatırımımız. Şu anda geçici kabul aşamasında ve orayı daha da geliştirebiliriz. Onun yanı sıra tabii diğer ilçelerimizden de talepler var. Bu şekilde tesislerin özellikle hem cezaevi hem iş yurtları bakımından hükümlerin de çalışabildiği, dışarıdan kişilerin de gelip çalışabildiği, işte Yapraklı'da bir talep oldu. Yapraklı ile ilgili de değerlendirmelerimizi arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Uygun bir yer bulunursa orada da yine ekonomiye destek verecek hem ıslah kurumu, ceza infaz kurumu hem de asıl bizim önem verdiğimiz hükümlüler ıslah edilirken ekonomiye de katkı sağlamaları ve bölge ekonomisine de katkı sağlamaları bakımından böyle bir çalışmamız da söz konusu olacak. Yine Kurşunlu'da da ortadaki süt ürünleri, Kurşunlu'daki et kombinası şeklinde planlamamız var. Orada da 960 kapasiteli, şu anda meclis kararı bekleniyor tahsisle ilgili, arsa tahsisiyle ilgili. Kurşunlu'da 960 kapasiteli açık cezaevimizi inşa edeceğiz ama içerisinde et kombinası, et ürünleri ile ilgili işletmeler olacak. Orada da Kurşunlu'nun ekonomisine katkı sağlayacak üretim tesisleri gerçekleşmiş olacak. Yine Kurşunlu ilçemizde İçişleri Bakanlığımızda ortak hükümet binası çalışması başladı. İçerisinde Adalet binasına da yer ayrılacak. İçişleri Bakanlığı ile ortak projemiz burada devam ediyor. Şabanözü ilçemize de yine planlamamız var Adalet Sarayı ile ilgili olarak. İnşallah onun da planlamalarını yaptıktan ve arsa çalışmalarını yaptıktan sonra da yatırım programına inşallah teklif edeceğiz. Evet. Adalet Bakanlığı'nın yatırımlarını biz takip ediyoruz. Burada özellikle yargı hizmetlerinin aksamadan devamı ile ilgili olarak yeni açtığımız mahkemeler olmuştu. Burada herhangi bir hakim ve savcı eksikliği olmadan sürecin yürütülmesiyle ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hükümetimizin diğer yatırımları da Çankırı'mızda hız kesmeden devam ediyor. 31 Mart'tan sonra belediye, hükümet uyumu da inşallah sağlandıktan sonra burada Hüseyin Filiz'in çalışkanlığı, tecrübesi, Çankırı'yı sevmesi ve bu noktadaki özellikle Çankırılıların onu sevmesi burada Çankırı'da güzel bir sinerjiyi oluşturacak inşallah. Ben şimdiden Çankırı'mız için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah tabii daha sonra seçim sonrası bu bahsettiğim ceza infaz kurumlarındaki üretim tesislerinin açılışları vesilesiyle tekrar sizlerle bir arada olmayı diliyoruz inşallah. Tekrar 31 Mart seçimlerinin Çankırı'mız için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii artık çok az bir zaman kaldı. Bu zamanı en iyi şekilde değerlendirmek lazım. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız, özellikle gidilmeyen yerler var ise oralarda ziyaretler yapmak, son haftayı en güzel şekilde değerlendirerek artık Çankırıların vereceği kararı beklemek gerekir. İnşallah 31 Mart ülkemiz için de Bir milli irade bayramına dönüşsün. Bütün temennimiz bu. Çünkü muhalefetin içerisinde bulunduğu durumu hep beraber görüyoruz. 10 ay önce bir seçim yapıldı. O seçimde bir ittifak vardı karşımızda. O ittifakın Cumhurbaşkanı adayı vardı. Sonrasında o Cumhurbaşkanı adayını ülkenin Cumhurbaşkanlığına layık gördükleri birini kendi partilerinin başkanlığına layık görmediler. Bir kenara ittiler. Sonra tabii onların yardımcıları olacaktı. Cumhurbaşkanı yardımcıları. Her partinin başkanı birer yardımcıydı. Cumhurbaşkanı kaç tane? 6, 7, 8, 9 tane vardı galiba. Ama şimdi hepsi birbirlerinin aleyhine konuşmaya başladılar. Demek ki bunlar iktidar olsalarmış vay halimizeymiş. Çünkü hemen kavgaya başlayacaklarmış. İktidarı paylaşmanın kavgasına başlayacaklar. Yani muhalefeti paylaşamayan iktidarı mı paylaşacaktı? Dolayısıyla milletimiz ferasetiyle o tehlikeyi gördü. O kaosu gördü ve ülkeyi böyle bir riske sokmadan Cumhur İttifakı ile yola devam dedi ve Sayın Cumhurbaşkanımız 17. seçimini de kazanmış oldu. Şimdi sıra 18. seçim. 18. seçim Çankırı'nın da 18 plakası. İnşallah 18. seçimde de ülkemiz bir milli irade bayramı yaşasın. Demokrasi bayramı yaşasın. Çankırı'nın bayramı da olsun inşallah.